Efendim selamlar, iyi akşamlar e, herkese. Müthiş yoldan dönüş topuzum, e, küpelerim ve gözlüğümle beraber, yoldan dönüş kombinimle birlikte. E, bugün yayın yok demeye geldim. E, çünkü hem daha eve yeni girebildim, e, hem de hafiften bir e, böyle migren ağrım geliyor gibi, yine bana gelenler geliyor bu taraflardan bu taraflardan. O yüzden diyorum ki yarın görüşelim, yarın buluşalım, hepinize haber vereyim dedim. Sizleri bol bol öpüyorum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Kapatmıyor. Böyle beş saat el sallayacağım. Gör beni gör. Buradayım gör. Bak nasıl güle güle diyorum. Gör gözlüğümü gör. Topuzumu gör. Bak küpelerim var gör. Gör beni gör. <laughs>